Arkadaşlar güzel bir oyun. Bakın şöyle satır satır 5, 4, 3, 2, 1 yaptık. Arkadaşlarımız iki tane taş atacak ve sonrasında ne yapacak? Onları çarpacak. Çarpma sonucu kadar puan alacak, değil mi oğlum? Evet, çarpma sonucu kadar puan alacak. Ve bir yarışma bu. Hadi bakalım başlayalım. Ahmet Eyüp başla. Evet, ilk sayı 4. İkinci sayı evet 1. 4 kere 1 Ahmet Eyüp. Evet. 4 kere 1 ne kadar oğlum?
4 kere 1 1.
Evet. Ahmet Eyüp puan alamadı arkadaşlar. Çünkü doğru cevap 4'tü. Evet. Ahmetciğim devam et. 4 ve 5. Güzel. Harika bir puan kazanabilirsin Ahmet. Söyle bakalım 4 kere 5.
4 kere 5.
Evet.
4 tane 5.
Evet.
5, 10, 15, 20.
Harikasın 20. Evet. Çok zor bir rekora gittin. Seni yenecek olan arkadaş iki tane 5'i üst üste getirmesi gerekiyor arkadaşım. Tamam mı? Hadi bakalım. Evet. Arkadaşına veriyorsun. Hadi başlıyoruz. Evet 2. Sonra evet 2 ve 2. 2 kere 2. Dilruba Hanım 2 kere 2. 4. Evet güzel doğru cevap ama evet kralımız hala Ahmet. Evet. 3 üzerine geldi. Birinci taş. İkinci taş 5'in üzerine geldi. Söyle bakalım 3 kere 5.
3 tane 5.
Beşer beşer gidiyorsun biliyorsun. 15. Güzel doğru ama yine kralımız Ahmet. Evet gel bakalım Ahmet. Bu oyunun galibi 20 puanla Ahmet oluyor. Kutluyoruz arkadaşlar.